Videoya hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni bir etkinlik eklenmiş. ikiye iki savaş topu. Ve bakalım nasılmış. Ben Buster'ı seçtim. Yanımdaki de Colt'u seçti. O Spike var. O çok zor yeniliyorlar lan. Ay, videodan önce çok atıyordum ben. Bunlar zorluyor biraz. Bunlar zorluyor ya. Çok zorlar. O gol atar sandım Spike. Şöyle. Hadi be Buster. Ya olamaz ya. Üf. Bunlar çok zor bu arada. Öyle bir saldırıyorlar ki. Buster'ı da yeni çıkardım daha. on, on star hediyesi açıp. Mega görev var ya, birçoğunuz bitirmiştir. Ya şu ultinin ne işe yaradığını bir türlü anlayamadım ya. Bomboş sıkıp sıkıp duruyorum ultiyi. Kalkan gibi bir şey, hayır ya. Şunun ikizi beni öldürüp duruyor. Taktılar bana kafayı. Bu ne işe yarıyor ya? Can mı basıyor bize, Allah Allah. Can basan da ulti yok hiç. Aha! Gol! Yes! Attım.
Time to start the show.
Allah Allah. Çok fena geliyorlar. Ay ikizini çıkardı, al işte ya. Ya nefret ediyorum şunlardan. Ay otlama da pas verdik resmen ya. Öf. Neyse bir bir en azından. Uzatmalara kalabilir. Gel sana can bas. Basamıyorum. Aa, ya ikizini çıkartma Allah'ım ya Rabbim ya. Üf. Hayır, uzatmalara kalsın. Öl bakalım. Ya of. Neyse, tekrar oyna. Allah Allah ya.